Evet, 6. sınıf öğrencilerimizle bu ders hacimle ilgili genel soru çözeceğiz arkadaşlar. Çünkü hacim konusunda bol bol soru çeşidi görmek gerekiyor. Tek bir formül var. Evet, en çarpı boy çarpı yükseklik ama sorular üzerinde bunları pratik yapmamız gerekiyor. Evet, bir ayrıt uzunluğu, birinci sorudan başlayalım. 16 santimetre olan bir küpün içine bir ayrıt uzunluğu 2 santimetre olan küplerden kaç tane sığacağını bulun. Bu şey sorusu gibi küp olmasaydı da 16'lık bir şeyi kaç tane ikilik parçalara ayırabiliriz. Ama burada 3 boyutlu düşüneceğiz. Yani bizim bir kenarı 16 olan bir tane küpümüz var. Bu küpün her yerine 2 2 ayıracakmışız. Yani bunun içine yan yana 2 2 2 kaç tane ayırırız? Dikeyde 2 2 2 kaç tane ayırırız? Ya da ende 2 2 kaç tane ayırırız? Ya da sanki elimizde büyük bir hacim var, küçük hacimlere parçalayacağız. O zaman hangi işlemi yapacağız? Evet, bölme yapacağız. Ama önce hacimlerini bulalım. Birincinin hacmi 16 çarpı 16 çarpı nedir? 16. Peki diğerine böleceksem arkadaşlar en son bölme işlemi yapacaksanız çarpma işlemi yapmamak daha mantıklı. Diğerinin hacmi ne olacak? 2 çarpı 2 çarpı 2. Yani büyüğün hacminin içinde küçük olan küpün hacmi kaç tane var? Buna bakacağız. Birincinin hacmini, ikincinin hacmini ne yapacağız? Böleceğiz. Evet, hacim fen dersinde V ile gösteriliyor. Hatırlayanlar vardır. Çarpma işlemi yapmadan önce bölme yaparsak eğer buradaki her bir 2 bunu sadeleştirir arkadaşlar. 8 yapar. Aslında bize kaç tane 8 gerekiyor burada? 8'in küpü. Üçüncü kuvvete neden küp dediğimizi şimdi anlamışızdır. Matematikte 3 tane sayının çarpımı modelleme olarak bir küpün hacmine denk geldiği için sayıların üstünde 3 olduğunda biz buna küp diye okuyoruz. 8'in küpü arkadaşlar 8 çarpı 8 çarpı 8, 64 çarpı 8. Bu da 6 kere 4 24, elde var 2, 6 kere 8 48, 2 daha 504 santimetre küp olacak. Pardon, 504 tane küp yerleştirebilirmişiz. Evet, ikinci soruya bakalım. Zeytinyağı ile dolu olan bir teneke var. Bu tenekenin hacmi 500 santimetre küplük şişelere doldurulacak. Aynı mantık. Biz zeytinyağının hacmini bulup sonra bir tane de şişenin hacminin içinde kaç tane olduğunu bulacağız. Gelin zeytinyağının hacmini bulalım.
V diyelim zeytinyağı, biz ne bulacağız? Şişe. Zeytinyağının hacmi 10 çarpı 12 çarpı 20. Bakın bunu bulup çarparsak biz zaman harcayacaksınız. Sonra gidip bunu 50'ye bölmek için yine bir zaman daha. Ama çarpmayı en sona bırakırsak şişenin hacmini zaten bize direkt vermiş. Neymiş gençler? 50'ymiş. O zaman zeytinyağının hacmini bir tane şişenin hacmine böldüğümüzde kaç şişe olduğunu bulabiliriz. Sıfırları sadeleştirelim. Siz farklı yöntemlerle de sadeleştirebilirsiniz. 5 ile de 10'u sadeleştirelim. Kaç kalır burada? 2. Yani biz kısaca 2 çarpı kalanları çarpıyoruz. 12 çarpı ne bulacakmışız? 2. 2 çarpı 2 evet 4. 4 ile 12'yi çarparsak gençler 48 tane ne lazım bize? Şişe lazım. Evet. Boyutları 3 desimetre, 7 desimetre ve 9 desimetre olan dikdörtgenler prizmasının boyutları 3 katına çıkarıldığında hacmi ne kadar çıkar? Yani siz bir cismin uzunluğunu arttırdığınızda sadece uzunluğu artmakla kalmaz. Orada bir ne oluşur arkadaşlar? Bir hacim oluşur. Bize bu hacmin ne kadar arttığını soruyor. Uygulayacağız. V1 diyelim. Birinci, ilk artmadan önceki hacmimizi bulalım. 3 desimetre, 7 desimetre ve 9 desimetre diyeceğiz. Bunları çarparsak 21 çarpı 9 ne olacak? Desimetre küp. 21 ile 9'u çarparsak 9 kere 1 9, 9 kere 2 18, 189 desimetre küp. Peki bu artmamış hali. Şimdi gelin bunu arttıralım. Arttırırsak ne olacak? Kaç arttırıyorduk? 3 katına. Yani 3 çarpı 3 desimetre. Diğeri ne olacak? 7 çarpı 3 desimetre. Diğeri de arkadaşlar 9 çarpı 3 desimetre. Evet, bayağı büyük çıkacak. 9 çarpı 21 çarpı 27 desimetre küp olacak. Biz ne yapmıştık? 21 ile 9'u bulmuştuk. Bakın burada bir ispat yapacağız şimdi. 21 ile 9'u biz zaten ne bulduk? 189. Burası eski hacim zaten. Kaç katına çıkmış oldu yani? Evet, 9 katına çıktı. Yani siz bir 3 boyutlu şeklin bütün kenarlarının 3 katını aldığınızda 3 çarpı 3 çarpı 3'ten 3 boyut da 3 katına çıkacağı için toplam hacim kaç katına çıktı arkadaşlar?
Pardon. 9 bulmuştuk. 9 katına çıktı. Yani iki tane 3 ile çarpacağız. Eskiden 189 bulmuştuk. Şimdi bu V1'di. İkinci hacmimiz 189 çarpı 3 geldi. Pardon, 9 geldi. O zaman ne diyeceğiz? 9 katına çıktı. Evet, diğer soruya bakalım. Margarinin bir kısmını kesip alıyoruz. Evet, 250 gram margarinin bir kısmını kullanmışız. Serap Hanım'ın kestiği margarinin hacmini. Arkadaşlar buradaki boşluğun boyutlarını bulacağız. Yani diyeceksiniz ki hocam biz bu boşluğu nereden bilelim? Toplam uzunluk. Burası simetrik bir cisim değil mi arkadaşlar? Burası 13 ise üst tarafta ne olmak zorunda? 13. O zaman 9'unu harcamışız. Buraya kaç kalacak? 4. Tamamı 7. Evet, 4'ü buraya kaldıysa o zaman buraya kaç kalacak? 3 kalacak. Aynı şekilde peki bu 4 değişiyor mu? Değişmiyor. 4. Burası da yine ne olacak? 4. O zaman burada 4, 3 ve 4 santim uzunluklarına sahip bir margarin kesilmiş. Küp değil, değil mi arkadaşlar? Dikdörtgen prizması. Nasıl bulacağız hacmini? 4 santim çarpı 3 santim çarpı 4 santim. Hocam neden birimlerini yazıyor diyor olabilirsiniz. En son santimetre küpü göstermek için. 4 kere 4 16. 16 ile 3'ü çarparsak 48 santimetre küp bulacağız. Evet. Son iki sorumuz. Ayrıtlarının uzunlukları 2, 7 ve 50. 2 metre, 7 desimetre, 50 santimetre olan dikdörtgen prizmasının hacmi kaç santimetre küp? Şimdi bana en son santimetre küp soruyorsa biz de bunların hepsini santimetreye çevireceğiz. Basamakları bir hatırlayalım arkadaşlar. Neydi basamaklarımız? Metre, değil mi? Üst tarafta ne vardı? Dekametre, hektometre, kilometre. Aşağıda ne vardı? Metre, desimetre, santimetre ve milimetre. Şimdi bize diyor ki metreyi santimetreye çevir. Siz aşağı inerken sağa sola çarpıyordunuz. Kaç kere çarpmışız? 2 kere. O zaman 2 metre ne olacak arkadaşlar? 200 santim. 7 desimetre Peki kaç santim? Desimetreden santime bir basamak indiğimiz için bir kere 10 ile çarpacağız. Yani ne olacak? 70 santim. Peki zaten 50 santimi değiştirmeye gerek, 50 santim eşittir 50 santim. O zaman biz bu üçünü çarpıp birimini santimetre küp bulabiliriz. Evet, size birimlerini farklı farklı verirse siz bu farklılıkları ne yapacaksınız? Size sorduğu şeye çevireceksiniz. Çarpalım bunları. 200 çarpı 70 çarpı 50 arkadaşlar. Bakın kısa yoldan çarpalım. 7 kere 5 35. 35'i 2 ile çarparsak 70. Kaç tane sıfır koyacağız yanına? 1, 2, 3, 4 tane de sıfır koyacağız. Ne oldu? 700.000. Şöyle tekrar yazalım. 700.000 santimetre küp geldi. Evet, küpte çok farklı sorular gelmiyor zaten. Basit sorular 6. sınıf düzeyinde. Son sorumuza bakalım. Yanda boyutları verilen dikdörtgenler prizmasının içine hacmi 216 cm3 olan küplerden en fazla kaç tane yerleştirilebilir? Hacmi 216 cm3 olan küp. Şimdi iki tane cisimden bahsediyor. Bir elimde dikdörtgenler prizması varmış. Bir de arkadaşlar ne varmış? Küp varmış. Yine içine yerleştirme sorusu. Büyük olan şeklin içinde hacmi bu olan küplerden kaç tane var? İsterseniz direkt hacimlerini ne yapabilirsiniz? Bölebilirsiniz. Hacmini bulmadan çarpım şeklinde bırakacağız yine. Evet, enimiz 24, boyumuz 12. Pardon, enimiz 24, boyumuz 60, yüksekliğimiz 12. Yani diyeceğiz ki 12 çarpı 60 çarpı 24 bölü 216. Dikdörtgenler prizmasının hacmini, küpün hacmini ne yaptık arkadaşlar? Böldük. 216 ve 24. Şimdi bakalım ikisi de 4 ile ne yapabilir? Bölünebilir. 4'e bölelim. 6 kalır. İlk gözümüze 4'e bölündüğü geldiği için farklı da bölebilirsiniz. Belki 6'ya da bölünüyor olabilir. 4'e böldük. 4 kere 5 20, 16 ne geldi? 54. Peki 54 rakamlarını topladık 9. 9'a bölünüyor. O zaman 3'e de bölünür. 3'e bölelim arkadaşlar. 3 kere 1 3. 24'te 8 kere var. Bunu da 3'e bölelim. 4 kalsın. 6 ve 18 birbirinin katı. Yine 3'e böl, 6'ya böldük. 3 kaldı. 3 ile de 60'a sadeleştirelim. Ne kalır? 20. Elimde hiçbir sayı kalmadı. Bir tek 20 ve ne kaldı arkadaşlar? 4 kaldı. 4 çarpı 20'den ne bulacağız cevabını? 80 tane küp Yerleştirilir. Yani büyük bu cismin içine hacmi 216. Eğer bize boyutlarını verseydi bunları tek tek yazardık. Ama direkt hacmini verdiği için ne yaptık gençler? Direkt hacmini böldük. Evet, bu şekilde 5 tane sorumuzu çözdük. Sizlerden de özellikle hacim konusuyla ilgili farklı Milli Eğitim kitabınız olsun, Limit Yayınları ya da elinizde hangi kitap varsa hacim sorularını korkmadan, kendinize güvenerek tek bir formülle çözebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki ders görüşmek üzere.